Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda Ares var ve Ares'le iple bir parkur yapacağız. Burada ben yüz metresine kadar geldim Irmak'la ama Ares ilk defa oynadığı için Ares'i yüz metreye getirmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Ee, hadi bismillah.
Yanımda Ares var. Merhaba Ares.
Merhaba.
Bu arada Ares çekiyor aslında. Ares'le rollerimiz de açık. Karan gel.
Bekle geliyorum. Allah Allah.
Karan gelsene ya. Çok noobsun.
Çok noob'um. Vay.
Ya. Ha.
Arkadaşlar noob olmamam için like atın. Like, like hala like atmadınız. Like atın. Ama like attınız. Şimdi proluğumu, proluğumu ortalığa çıkarıyorum arkadaşlar.
Şu an oraya düştüğün an geliyor falan.
Tamam bak. Evet. Teşekkürler.
Yalnız Ares oraya düştüğün an geliyor falan.
FaceTime kim aramış?
Çok iyi.
bir, iki, üç, sekiz, iki, dokuz.
Şifreyi de söyleyeyim sana.
Evet, şifreyi de söyledim.
Şifre denedim.
Kim aramış beni? Annem görüntülü FaceTime.
Ne yaptın?
Allah! Arkadaşlar! Arkadaşlar.
Geliyorum. Noob'um ya ben. O yüzden böyle yaptım bir kere. Bir kere bilerek yaptım.
Arkadaşlar ben proyum ya.
Dur.
Ay.
Çünkü ben kareyim.
Sigma.
Dur bir ben bir geleyim. Dur bir Ares. Ares ben çok hızlı gidiyorum.
Sigma.
Atlama.
Oha, beni yukarı çektin. Ben bir üst, ben bir üst kattayım.
Aa, geldim geldim geldim. Aşağıya atla.
Oy.
Tamam arkadaşlar, en baştan eski yere geri gelebildik.
Hop. Hop.
Ben orada sen beni çektin diye düşündüm.
Hop.
Biz videodan önce oynadık ve onurarak oynadık. Arkadaşlar tabii ki oynadık. Gelsene. Ha, Lanay. Gir.
Allah be. Ay ay ay. Ya bu ne güzel. Ya yüze mi gitti?
Zört. Zört. Zört.
Ya.
Zaten polis var. Tek başıma buraya geçemem. Geliyorum Ares. Hepsi bunun içinde. Tek başıma olduğum için böyle oldu. Geliyorum.
Seni anlıyorum.
<laughs> Dur bir sen uzaklaşsana. Üç, iki, bir. <laughs> Sen bana geleceksin.
Buyur.
<laughs>
Buyur.
Yer değiştireceğiz. Zıpla.
Buyur arkadaşlar. Buyur.
Zıpla.
Buyur.
Yer değiştireceğiz. Dur, uzaklaş, uzaklaş. Tamam, zıpla.
Bir daha zıpla.
Oo.
Ya ben zıplayamıyorum. Zıpla.
Oo.
Hazır mısın?
Ya hayır, parkura başlayalım, parkura.
Zıpla. Hayır hayır. İlk şunu oynayalım. Zıpla. Tekrardan. Dur dur.
Bu son.
Hayır.
Tamam bu olmadı.
İnsan.
Hop zıpladım. Tamam hadi hadi gidelim. Ya.
Hayır. Ya. Tüm emeğim boşa gitti. Gel gidiyorum.
Ya Karan.
Geldim Ares. Buradayım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Gel.
Geliyorum. Geldim. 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 Bu ip niye çekmiyor?
Ya Karan ya.
Ay. <laughs>
Ya Karan yapma. Vallahi ipi kopartırım.
Ben de yüz metreye giderim. Tamam gel yürüyelim.
Buradan nasıl çıkacağız?
Hayır şuraya şuraya. Şuraya gideceğiz.
Buraya.
Evet.
İyi. İyi çıktım. Şuradan da çıktım. Bu arada şu an proyum çünkü like attınız. Arkadaşlar. Daha da pro olmam için. Bekle çıkacağım. Bekle çıkacağım oraya. Anam. Şu an bay bayıldım bir dakika.
Yerin dibindesin.
Bayılmamam lazım. Bekle. Ben şimdi çıkacağım buradan, merak etme. Uy. Aha geldim. Şimdi bir say.
Çekme. Çekme.
Ya böyle. Ya böyle. Ya böyle.
Yabari.
Ya böyle ya böyle bir say.
<laughs> Yabari. Geliyorum.
Ya böyle ya böyle bir say. Hop. Arkadaşlar. <laughs> Ya. Oy. Oy. Hadi gidelim. Gidelim.
Ha.
Oy. Oy.
Ölemiyorum. Ay X my O. Aa.
Kim o? Kim o? Ha evet.
Ya Nehir ablam ya Irmak.
On, onunla da bağ kurabiliyor muyuz? Üç ip.
Kur Hayır olmuyor.
Üç ip.
Kurmayalım.
Bence de. Hadi ya. Karan. Gitmeliyiz. Hadi ya.
Karan hadi.
Şimdi size gülme krizi yapacağım. Hazır mısınız? Dur bunu, bunu çeksem mi?
Karan hadi. Ya.
Annem atlayacak mı bunları?
Hop. Bekle bekle Karan. Anam. Karan orada kal. Karan orada kal.
<laughs> Çok iyi.
Karan, Karan orada kal Karan.
Gel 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 gel.
Bekle düzelmem lazım benim be.
Gel gel.
Bekle hiç.
Gelmezsin bu düşer hiçbir yere. Zıpla.
Anam bekle. Ey kırıldı. Bacaklarım kırıldı abi. Anam geldim.
Gel.
Oy. Yabada yaba bizay. Yabada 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 say. Hop boşladık. Hop. Buradan nasıldı?
Ha, ben biliyorum.
Uy.
Tabii ben biliyorum.
Bekle Karan seni çekeceğim.
Ya sen orada aramızda çok uzak va, uzaklık var da o yüzden gidemedim.
Oo.
Ya
Karan hadi ya.
gidemedim.
Karan düzelmen lazım ilk. Düzelmen lazım.
Düzelemiyorum bir yere değmediğim an. Bunu hayat. Geliyorum. Ares sen azıcık hareket et.
Dakika be.
Zıplasana sen de.
Hayır.
Evet, evet, evet.
Ya arkadaşlar ya. Ya Karan.
Düştün mü?
Ya. Ya.
<laughs>
Karan vallahi bağı keserim.
Kes, ben de yüz metreye.
Aa.
Ya niye yerdesin?
Aa.
<laughs> Gel, gel babam, ye, ye, ye.
Zıplıyorum. İyi Allah.
Al babam.
Karan.
Aa, X X Y. Kesin o ırmak var ya, telefonu şarj olmadı diye. Değil mi?
Aynen.
Irmak da iğrenç zorlukları. Arkadaşlar ırmağın hesabı.
Bekle şu an kafanın üstünde.
Aa! Geleceğim.
Ben burada bekliyorum.
Geleceğim. Kralınız gelecek.
Ben burada bekliyorum. Bekle bekle.
Ya niye beni itiyorsun?
Ben etmiyorum vallahi. Yemin ederim. Vallahi ben atı
Tamam biliyorum.
ben atıyorsam adam değilim.
Hadi at. Adam değilsin. Aa merhaba kanka. Kız mı oldun? Günaydın Aslan. Selam. Hadi gel oraya. Ya çek.
<laughs>
Aa!
Dur bekle. Bir sakin gidebilir miyim lütfen? Ha ha tamam. Oh be.
Allah. <laughs>
Ares etrafında dönüyorsun.
Karen yapıştın o eve.
Çok iyiyim ya. Dur çekme beni, foto çekiyor. Arkadaşlar benim görünüşü bayağı bacağım girmiş herhalde içeri, bakayım.
Arkadaşlar ya çok.
Bacağım içeri. Aynen bacağım camdan içeri girmiş. Ares beni çek. Ben reset atmak istemiyorum. Zıplıyorum olmuyor. Bacağım kaldı. Ya!
Eyvallah kardeşim. İkimiz olmayacakmış Karen. Birlikte gidelim ama şey bağlı olmasın ha? Ne dersin?
Nasıl gideceğiz?
Tamam hadi gel.
Irmak sen misin?
You've got mail. You've got mail.
Ya hayır. İpi kes.
Hayır. Tek başına. Ya ben oyundan çıkacağım. Ya sen de çık Irmak, bir yalnız kalsın. Görüşürüz arkadaşlar.